Hoş geldiniz. Bu videoda bugünkü fiyatıyla tam iki bin T L değerindeki bu yeni araba rafımı inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi devasa boyutlara sahip. Şöyle baktığımız zaman bayağı bir büyük duruyor. Bu rafı bu innolar için aldım. Aynen bu şekilde kutulu bir şekilde sergileyebilmek için. Şu andaki vitrini biliyorsunuz zaten, böyle eski bir şey aslında, kahverengi bir de. Rengi de kötü yani, odaya da uymuyor. Bu seferkini beyaz renk aldım. Şimdi bu rafı açacağız ve yerine yerleştireceğiz. Buraya koymayı düşünüyorum bu panoyu kaldırıp. Bir de şu odayı birazcık toparlamam lazım. Odam gerçekten çok dağınık. Burada kask falan bir şeyler var her tarafta. Burası da bayağı bir karmaşık. Bu burada fazlalık olan arabaları güzelce bir ayıklayacağım. Her şeyi boşaltacağım. Vitrini de yerinden çekeceğim. Odaya bir düzen verelim artık. Hiç uzatmadan bu rafımızı açalım. Şurada bıçak vardı. Şuraya bak abi. Çöplükte yaşıyor gibiyim ya. Evet, şimdi bakalım bunu nasıl açacağız. Şöyle şuradan bir bıçakla streç filmini açalım. Şöyle büyük paketleri açmayı çok seviyorum ya. Evet, şimdi gördüğünüz gibi streç filmden kurtardım. Şuraya bıraktım. Ve şurada bir yerde aynen. Bakın burada köpükler var. Küçük küçük. İnşallah içinde de köpük yoktur. Çünkü bunlar dağıldığı zaman gerçekten toplanmıyor. İnşallah paketlenen yerden falan sıçramıştır bu köpükler. İçinde varsa bayağı bir sıkıntıya girdik. Şimdi şuradaki bantları kesiyorum. Ve son şurası kaldı derken... <laughs> Hayır ya. Tamam, köpük olması güzel tabii ki. Korunması açısından da. Ben şu süpürgeyi bir getireyim de. Açtım ve tamamen köpükle kaplı. Oo, buradan gözüküyor. Çok güzel duruyor ya. Ben şu direkt bu köpükleri falan her şeyden bir kurtarayım bu rafı. Hemen geliyorum. Evet, bakın tamamen kurtardım. Sadece dışındaki streç filmler kaldı. Bunları da sökeceğim birazdan. Rengi böyle bile çok güzel duruyor gerçekten. Beyaz renk. Şu dolabımla da uyumlu. Bu streç filmden de kurtaracağım hemen. Burada kağıt bantlarla tutturulmuş kapağı. Şunları çıkaralım. Ve bu kapak da tabii ki şöyle koruması var. Evet, videonun en rahatlatıcı kısmı.
Oh. Evet, yerine astıktan sonra kapağının nasıl takıldığını vesaire her şeyini göstereceğim. Ve yanında bu sefer vidaları da göndermiş Armağan abi. Bunda vidalar var ve burada da vida yerleri var. Hem altlarda hem de üstlerde. Şöyle dört tane. Tabi birazcık ağır. Ya göründüğü kadar ağır değil ama bunun da kendince bir ağırlığı var tabi. Bir de innoları falan da koyunca daha da ağırlaşacak. Şimdi ben bir şuraları toparlayıp bunu duvara asacağım. Ama ondan önce bunu nereden aldığıma gelelim. Bu rafı, bu rafı aldığım kişiden aldım. Yine aynı kişiden aldım. Bundan da bayağı bir memnunum. Sanırım alalı iki sene oldu ve plexide asla bir sararma falan olmadı. Şu an ilk günkü gibi duruyor. Dışı kahverengi renk ama bence beyaz çok daha güzelmiş. Bu rafı Armağan isimli abiden aldım. Onun Instagram hesabını da buraya bırakıyorum. Gerçekten kaliteli işleri var. Böyle plexilerle uğraşıyor zaten o da. Bu plexi rafı yapan da çok fazla kişi yok. Hatta ben sadece onu bulabilmiştim zamanında. iki üç sene oldu zaten tanışalı. Artık innolara geçince yeni bir raf istediğimi söyledim. O da hemen ölçüleri vesaire istedi. Ve benim için yine bir tane daha raf yaptı. Bence gayet o da güzel olmuş. Şimdi daha asmadım bile ama gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Armağan abinin Instagram hesabına işte tam buradan ulaşabilirsiniz. Ondan fiyat alabilirsiniz. Çeşit çeşit hali var. Işıklıları var, daha büyük olanları var, daha uzunları var, yatay olanları var. Her türlü çeşidi bulabilirsiniz. Şimdi videomuza geri dönelim. Şu rafı asmadan önce bir denemek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Tam oturdu ya. Çok güzel durdu bence. Bakın ben de görünüyorum orada. Bence bayağı bir güzel olmuş. Hemen şunu asayım bakalım. Ve evet, uzun uğraşlar sonucu sonunda bunu buraya takabildim. Bence bayağı bir güzel durdu, böyle odayla uyumlu oldu. Daha bu vitrini falan çıkaramadım yani, sadece bununla uğraştım. Ben biraz beceriksiz olduğum için saçma sapan vidalamalarla falan yaptım. Siz etrafınızda anlayan birilerini bulun, öyle yapın. Ama bence bu da gayet güzel oldu. Sağlam zaten, bir şey olmaz. O zaman hemen bir tane aracımızı koyalım. İlk hangisini koyalım? Şu R otuz dördü koyacağım. Evet, bismillah deyip şöyle. Ve ilk arabamız yerine kavuştu. Bence çok güzel oldu ya. Buraya hem böyle plexili modelleri hem de mini G T'leri koymayı düşünüyorum. Şuradan Lamborghini'yi alalım. Ona nasıl yapacaksın diye sorarsanız, önce şöyle kutusunu öne, yanına da aracı koymayı düşünüyorum. Yani bence fena durmadı. Tabi biraz daha düzenli bir şekilde, güzel bir şekilde koyulur. O zaman ben bir şuraları toplayayım. Tamamen odamı bir toplayayım. Ondan sonra yine konuşuruz. Bu arada bu plexinin bir tane daha şöyle jelatini var. Biraz çizikli gibi duruyordu. Sonra birazcık baktım. Ve böyle bir tane daha varmış.
Evet, fark şimdiden belli oluyor. Cam gibi burası. Evet, şimdi gelelim bunun kapağını nasıl açacağımıza. Öncelikle şurada gördüğünüz gibi iki tane delik var. Bir burada, bir de şurada. O deliklerden tutup kaldırıp kendimize çekiyoruz. Hemen şu tarafa geçip göstereyim size. Evet, buradan tutuyorum. Şöyle kaldırıyorum yukarı doğru ve kendime çekiyorum. Böylece gelmiş oluyor elime. Artık açtıktan sonra modelleri ekleyebilirsiniz ya da çıkarabilirsiniz. Geri takarken de yine buraya koyuyoruz böyle. Yukarıda zaten yerleri var. Şöyle tık diye yukarı kaldırıyoruz ve yerine şöyle geri kapatıp bu şekilde bırakıyoruz ve kapanmış oluyor. Böylece hem toz almıyor hem de daha güzel bir görüntüye sahip olmuş oluyor. Artık buradan gelip böyle izlersiniz. Evet, şimdi annemler gelmeden önce şurayı bir toparlamam gerekiyor. Düşünsenize eve geliyorsunuz, oğlunuz odayı bu hale getirmiş. Ne yapardınız kim bilir. Ben buraları toplayayım. Ondan sonra bir odanın temiz haliyle yine hem rafı hem de şu diğer rafı vesaire gösteririm. Bir de burada regularlar var. Onu ne yapacağım bilmiyorum ya. Şimdi şu plexiye koyamam. Orada premiumlar var. Buna zaten asla yanaştırmam bile. Büyük ihtimal şu dolabın içindeki arabaların yanına koyacağım. Bu ne ya burada? Tişört düşmüş. Sıkıntı yok. Burada bakın arabalar var. Çöplük ya. Halledeceğim, halledeceğim. Evet, saat on buçuk oldu ve ben anca birazcık toparlayabildim. Şöyle birazcık temizlendi ortalık. Şurası hala dağınık. Bir de burada ufak tefek şeyler kaldı. Şurası çöp zaten. Ve ben en son saat on iki buçukta falan yemek yedim otelde. Belki biliyorsunuzdur, otelde staj yapıyorum. on iki buçuktan beri hala yemek yemedim. Bu raf bugün beni bayağı bir yordu ya. Odayı da böyle bırakacağım. Biraz daha şu çöp, çöpleri falan toparlayayım. Daha da ellemeyeceğim. Biraz daha böyle devam ederiz. Bu raf da oradan bakıyor. Evet, raf hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum mutlaka. Instagram'da paylaştım ve yüzlerce hayırlı olsun mesajı geldi. Buradan herkese de çok teşekkür ederim. Gerçekten çok mutlu ediyorsunuz beni. Bu raf da gerçekten hoşuma gitti ya benim. Buraya innoları koydum. Buraya da mini G T'leri koydum gördüğünüz gibi. Artık böyle devam edeceğiz bakalım. Kendinize uygun rafın fiyat bilgisi için yine buraya bırakıyorum Armağan abinin hesabını. Ona Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şu izlediğiniz kelimesini bir türlü söyleyemiyorum evde. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.